Ve bil valideyni ihsane, ve diyor ki anne ve babaya iyi davranmanızı size emretti. Allah Azze ve Celle anne babanın da iyi davranmasıyla alakalı nedir? Onlara bir sınır çizmiştir. Burada Allah Azze ve Celle anne babanızın Müslüman olduğunu veyahut anne babanızın size karşı iyi olduğunu ortaya koymuyor. Anne babanızın üzerinizdeki haklarını hatırlatarak Allah'ın hakkından sonra, çünkü burada bir silsile var. Allah'ın hakkı varken anne babanın hakkına gidilmez. Allah Azze ve Celle ölçüyü koymuştur. Anne babanız sizi Allah'a ortak koşmaya sürüklemiyorsa anne babanıza kötü kesinlikle davranmamanız lazım. Onlara ihsan ve güzellikle muamele etmeniz lazım. Anneniz sizi karnında taşıdı, geceleri uykusuz kaldı, yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Hakeza babanız rızkınıza vesile olmak için gece gündüz çalışıp sizlerin giyimiyle, sizlerin yemesiyle, içmesiyle uğraşmıştır. Allah Azze ve Celle burada bu konuda vefalı olmamızı, eğer ki Allah'ın yolunda bizi saptıracaklarsa hariç onlara uymamamızı, ama onun dışında anne babaya güzel bir şekilde ilgilenmemiz gerektiğini ne yapıyor kardeşlerim? Söylüyor.